Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cooking Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Evet, Adana Sokak Lezzetleri serimize tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bundan önce bir Euro Truck videosu ve ondan önce My Summer Car videomuz gelmişti arkadaşlar. Raft videomuz gelmişti. Onlara like atarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Evet, bugün çok merak edilen bir salatayı yapacağız. Tablacı salatası. Arkadaşlar, Adana'mıza özgü o taplalarda, bu arada o taplanın resmini şuraya veyahut da şuraya bir yere koyarım. Oradan bakın taplanın ne demek olduğunu. Adana'da özgü bir salata arkadaşlar bu. Tüm kebapçılarımız, tüm şey oradaki et türü yapıp ekmek arası hemen hızlı bir şekilde taze hazırlanan, arasına koyulan işte ne bileyim salata türü. Tablacı salatası diyorlar. Neymiş ve nasıl yapılır? Başlayalım, gösterelim. Tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Evet, yapmamı istediğiniz yemek türleri varsa arkadaşlar ulaşın, yapalım. Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar, tablacı salatası nasıl yapılır? Tablacı salatası için malzeme lazım. Hemen malzememizi şuradan kova, kova lazım arkadaşlar. Kova plastik, hemen şu kovaya yapacak çünkü. Şimdi ne lazım tablacı salatası için? İlk olarak soğan. Soğan lazım arkadaşlar. Şöyle soyulmuş soğanlarımızdan bol bol alıyor. Tablacı salatası için. Yanına Adana'da yetişen o ne domatesi diyorlar, ismi gelmedi ama o domatesten ee, bir de arkadaşlar arasına başka da bir de nane koyuyorlar, az bir şey. Sumak, sumakla karıştırıyorlar ama siz iyi izleyin. Biz içine şimdi e, bol acılı olsun diye soğan, domates, bir de arkadaşlar nane, ama nane nereden, nereden bulacak şimdi? Ya da maydanoz koyacaktı, bakalım arkadaşlar. Bu defne yaprağı değil. Nane yok mu lan? Reyhan. Hah. Tamam arkadaşlar, bunlardan koymamız lazım. Koy. Al kovayı. Bunlardan lazım. Şöyle karıp karıştıralım arkadaşlar. Böyle değişik bir salata hazırlıyorum. Bol acılı istiyorsanız acı biber de doğrayacağım da acı biber koymayalım arkadaşlar. Çünkü tablacı salatasında acı biber sonradan pul biberiyle atacak, sumak mumak. Neyse. Onun için şöyle koyalım. Soğanlarımızı kıymaya başlayalım şöyle.
Şimdi arkadaşlar soğanı kıyarken tabak lazım. Salata tabağı. Büyük tabağa yapalım tablacı salatasını. Şimdi sumak. Buradan bulacak arkadaşlar, baharatlarda sumak vardır, illa vardır. Pul biberi. Pul biberi lazım. Ama sumak lazım arkadaşlar. Sumaksız olmuyor. Onun için pul biberi onun yerine biliyorsunuz bazı şeyler yok burada. İngilizce olduğu için oyun bazı şeyler yok. Onun için biz ona yakıştıracak işte sumaktı falandı. Yağ arkadaşlar, ayçiçek yağı kullanacak. Ayçiçek yağını da koyalım. Hepsini hazırlıyorum. Yalnız sumak lazım ya. Sumaksız olmaz arkadaşlar. Mecbur lazım sumak. Sumağa benzer bir şey bulacak o zaman arkadaşlar. Burada. Kimyon diyor. Kimyonsuz olmaz. Kimyon da lazım. Biberiye. Arnavut biberi toz halinde. Tamam bak. Bu olabilir. Sumak buldum arkadaşlar, sumağı. Şimdi başka ne lazım lan buna? Başka da yok herhalde. Şöyle bir bakayım da alma, başka da gelmedi ha. Turunç. Turunç arkadaşlar, unuttuk. Üstüne turunç sıkacak. Üstüne turunç sıkacak. Turunç dedik, portakal aldık çünkü portakala benziyor o. Bakayım ne, limonu alsak sıkabilir miyiz? Tamam. Hadi bakalım. Bir de iyi bir bıçak alalım. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. İftara yetiştirelim. Bıçağın babasını alacağım şimdi. En alası arkadaşlar bıçağın. Burada var da bunlar on para etmez. Hı. Hadi bakalım başlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dikine keselim. Takır takır kırıyor. Bakın izleyin, sesi dinleyin. Sese bak sese. Bakın arkadaşlar nasıl da kıyıyorum. Bakın. Böyle kıyma şekli yok arkadaşlar. Vallahi billahi. Döndürün bir de şöyle kıyın. İnce ince kıyacaksınız ama ağza gelecek. Taplaca salatası dediğin böyle olur. Hemen hızlı hızlı yapıyor. Evet, istediğiniz yemek türleri varsa yazın dedik. Pek yazmamışsınız arkadaşlar. Seriyi sevmediniz mi? Ne yaptınız? Seri hoşunuza gitmedi herhalde sizin.
Tamam. Böyle kıydığımıza bakmayın. Siz bunu ince görün. Çünkü oyun pek inceltmiyor. Bu oyunu tam geliştirmedikleri için çok ince, öyle ince ince kıyamıyor. Siz bunu ince kıymış gibi görün. Oyun sonuçta bu. Dangıl düngül işler olabiliyor. Soğanı, nane, soğan, moğan. Şimdi koy bakalım şunu. Domates. Domatesi koy. Naneyi de böyle az az, sanki şeyinden az oldu arkadaşlar nane ya. Onun yerine ben bir yeşillik bulacağım arkadaşlar şimdi tablacı salatasına. Olsun, hafif koku versin. Önemli değil. Hafif koku versin. Hiç önemli değil. Bunu iyi bir kıyalım arkadaşlar. Çapraz da kesiyor bak. Ya bıçağı nasıl tutarsanız öyle bakın arkadaşlar. Bıçağı ben anca tutuyorum. Bilgisayardan böyle oluyor. Ben bir de size canlı yapayım. Bunu canlı isteyen arkadaşlarımız olmuş. İlla abi bize akciğer kebabı yap. Akciğer tantuni istiyor. Tamam. Yakın bir zamanda buradan özellikle Aytunç Ayral abimize çok selam yolluyorum. Kendisi, kendisini buradan selamlıyoruz arkadaşlar. Ee, size canlı olaraktan da ustamız olan Aytunç abimiz ile birlikte size sözümüz olsun. Canlı canlı akciğer tantuni yapacağız. İnşallah yakın bir tarihte. Zaten yapmadan ben size planlarım canlı yayında akciğer tantuni nasıl yapılır? Akciğer tantuninin faydaları nelerdir? Niye akciğer tantuni yapıyorlar? Hakkında kısa kısa bilgilendirmeler yaparız. Tablacı salatası da salatala vallahi. Tablacı salatası oldu la. Çok kıyamadık arkadaşlar. Bu oyunu biraz geliştirin. Geliştiricilere sesleniyorum. Oyunun yapımcıları. Azıcık daha geliştirin bunu. İnce ince kıymayı yapın arkadaşlar. Biz ince ince kıyamıyoruz bunları. Kalın oluyor. Salataya kalın koyamak. Tablacı salatası yapalım diyor. İnceltemiyor arkadaşlar yani. Bu kadar. Elimden bu kadar geliyor. Tamam. Domatesimizi de kıyalım. Arkadaşlar yalnız domatesi kıymadan şunu bir tabağa bir dökelim biz. Şöyle al abi şunu. Hı. Hı. Şöyle dökülen dökülsün, alırız, önemli değil. Şöyle gözümün önüne koy, bıçağı da al. Hı.
Acık daha inceltsek arkadaşlar çok güzel olacak da. Acık daha şöyle, ben size pek şey demiyorum ama ince ince kıymak, ince kıyıyor ama arkadaşlar bakın, e, yapımcı arkadaşlara sesleniyorum. Çok güzel oyun da. Biraz daha şeydin ya, kalın kıyıyor vallahi. Tablacı salatası diye adamlar sövecekler. Bu nasıl tablacı salatası? Özür diliyorum. Oyunun hatası arkadaşlar. Bizim hatamız değil. Hak diyorlar. Sesi dinleyin bakın. Neyse. Olduğu kadar arkadaşlar. Ne yapayım? Siz evde yapacaksınız işte bu naneyi. Hı. Alın size tablacı salatası arkadaşlar. Şimdi bu böyle bitmez. Üstüne şöyle hafif defne yaprağı. Adana'da mutlaka kullanıyorlar. Reyhan, defne nerede? Maydanoz. Azıcık maydanoz da alalım. Maydanozu severim ben. Maydanozsuz olmaz. Acık acık la, bu da azıcık azıcık oluyor. Defneyi de karıştıralım. Dereotu, mereotu, ada çayı, defne. Şimdi bunları da kıyalım. Bakın arkadaşlar kıyıyor. Az oldu da. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Tabağa al. Şuraya koy. Şimdi üstüne bir acı biber. Bak, bu bunsuz olmaz bak. Ha. Sumak. Sumağımızı da alalım. Al sumağı. Dök sumağı üstüne. Oo, sumağımızı da attık. Alın size tablacı salatası. Hafif de zeytinyağı. Çok hafif arkadaşlar. Şöyle. Ha lan dokuldu la, acık aşağı acık yukarı. Yanlış döktük arkadaşlar. Ha. Limon. Limonu da şöyle keselim bir. Acık limon sıkmamız lazım. Limonsuz olmaz. Limonumuzu, limonumuzu şöyle bir sıkalım.
Azıcık da üstüne şöyle limonu gezdirdik mi? Yine de üstünde yat arkadaşlar. Şöyle kenarına koyalım. İsteyen sıksın. Heh. Bu. Alın size tablacı salatası arkadaşlar. Çok istiyordunuz. Tablacı salatamızı yaptık. Evet. Umarım bu serimizi de beğenmişsinizdir. Gelecek bölümlerde Adana kebap yapacak. Sucuk mucuk kızartacak. Değişik değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Siz like atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.